Şu güzelliğe bak. Adam güzel yere sandalye koymuş yemin ederim. Mahmut Şen.
O mu yıldır?
Al sonra adam her yer sana. Şu manzaraya bak Allah aşkına. Ali abi gel buraya.
He. Böyle iyi. Manzarası on numara.
Buna bir kere bir yıldırım vurdu ya.
Hadi. Her yerini bulsun ya.
Bir kere vurdu buna yıldırım.
Ha? Dedim bu tarla kim? Tarla kimin?
Buna bilmiyorum. Ben kendi tarlalarımızdan çok olmuş. Ama sanki bunu biçmişler Ali abi ya.
Ama bu nasıl biçme ya?
Vallahi ki biçmişler yoksa ot böyle kendisi devrilir mi?
Ya bu tırpan sallamasını becerememiş.
Yani bir oynamışlar baksana böyle olur mu?
Tırpan sallamasını becerememiş.
Bir şey yok.
Ha?
Bir şey yok.
Ya biçme yapıldı ya da şeyle biçmiş. Biraz
Sanki bir tırpan yok yok tırpan sallamışlar abi.
nasıl tırpan sallaması?
Aa, o tarafı görmüyor musun abi? Tamam da orada o olmuş ha.
Nasıl tırpan sallaması?
Abi herkes senin gibi usta mı?
Yok ben de burada yasak.
Ulan bardak koymuşlar buraya. Aha 20 lira da para Para var evet.
Ne?
Ali abi topla.
Ben ne topluyorum ben? Aha.
Hazineyi bulduk.
Aha. Aramamıza gerek yok. Bak paralar saçılmış Ali abi gel. Kurban oldum bir de 100 euro koy bir de 200 euro koy. E bana sen bizi reklam edin ben para ne?
Şş. Belki 100 lira da vardır.
Ali abi bunu bölüşelim. Bu uğur parasıdır. Bazı şeylere inanmasan da 20 kendime alacağım bu arada. Heh. Güzelliğe bak. Abi bu bardak nedir? Suyu mu içecek? Nedir? Bir manası mı var?
Su koymuşlar lan kuşlar için.
Su koymuşlar içine baksana. Kaç çeşit Ye- yaklaştır.
Tamam böcekler girmiş.
Oğlum bir sürü örümcek varmış burada ya.
Alsın ya bir şey olmaz.
Kuşlar için bırakmışlar.
Şu gölgede oturak.
Kuşların işine yaramadığı için.
Buranın ambiyansı güzel.
Necmettin abi nerede?
O tepede büyük ihtimal.
Başka bir şey yok ki canım.
Kardeşim sen adamın mesleğini burada şey yapıyorsun. Deşifre ediyorsun.
Ali abi çok ciddi inceliyor şu anda.
Ali abinin bakış açısı çok değişik. Böyle taş mı olur ya? Bütün köyde yok.
Bu taş bence yapma taş. Taş da yapılıyor bu tarz şeylere.
Horasan harcı denen bir şey var da bu o mudur değil midir bilmiyorum.
Böyle dökme yani.
Ha, bir yerden mi getirmişler diyorsun?
Bu taş bence Horasan taşı.
Bunu bir yerden eskiden vinç vinç yoktu getirme şansları yok burada yapmışlar.
Horasan taşı.
Böyle taş gelir mi bana ya?
Hı.
Horasan'a gittin mi ki Horasan taşını biliyorsun sen?
Baksana bu Horasan taşı.
Yo yo.
Bak, bak.
Harç harç.
Bak bu Horasan taşı bak. Bu Horasan taşı.
Öyle mi?
Tabii. Bu Horasan taşı bak.
Ya.
Hı.
Yani?
Horasan taşı bu.
Yani ne özelliği var ama?
Ya bunu harç halinde yapıyorlar, şey yapıyorlar. Bu taraf kapatmak için kolay kolay kıramazsın, şey yapamazsın. Tabii canım bu Horasan taşı bu.
Yani burada ne var?
Hı. Her şey olabilir burada ya.
Biz bir tepeye çıkak köyümüz yerinde mi önce ona bakalım abi.
Sen şu kafayı bir çek bakayım.
Hangi kafayı?
Bak burası kafa.
Neyin kafası?
Baran çekiyor kafayı.
Neyin kafası?
Abi baksana bu. Bak bu kafa bu.
Tamam da neyin olabilir?
Her tarafına bak. Mesela yılan kafası, şey kafası olabilir her türlü.
Ya bu bardağı kim koymuş buraya?
Önceden şeydeydi ya ağaca takmışlardı da.
Bu bardak mercek gibi olur ya. Değil mi?
Öyle bir şey olmaz o ya.
Gölgeye koyayım mı?
Şu ağacın bir işte dalına geçir.
Çektin mi orayı?
Hasret. Şu ağacın dallarına koy. Şurada yer var, şurada yer var. Şu kurumuş ağaç var ya bak. Onu, onu bırak düşmez öyle. Çektim çektim hadi gel yukarı çıkalım.
Dur abi.
Daha inceleme bitmedi.
Burada izler var bak. Buralar hep yapılma izleri falan var.
Ya sen adamı niye çekiyorsun? Bana adamı niye deşifre ediyorsun? Adam burada bilimsel bir çalışma yapıyor.
Dur ya.
Ama bu yerden çıkıyor baksana bayağı uzantısı var yani.
Büyük ya Horasan, Horasan şey ya. Şey değil bu yani. Başka bölgede bu- bundan başka var mı bölgede? Ben zannetmem.
Tap, Tape ziyarette var. Başka da yok.
Kendini komple toparlamış bu. Yani bunun altında olabilir. Farkındaysa yan koymuşlar. Bak gömülü değil burası. Ha. Taş gömülü değil yani.
Bu taraf biraz.
Diyor o taraf komple büyük şey yapmışlar. Ya Racası şurayı bir kesseydi baksaydık yani.
Hı?
Çok enteresan bir şey. Yapar. Bence bu taş özel bir taş ya.
Dışarıdan mı gelmiş diyorsun?
He?
Dışarıdan gelmiş.
Harç yapıyorlar aynı şey gibi. Onun gibi döküyorlar komple ya.
E, altına bir şey mi koymuşlar diyorsun?
Tabii canım altıda girişleri var, şeyler falan var. Yok yok yani. Büyük bir taş. Bunu kıracaksın altını şöyle iyi bir tane makine olsa şey olur mu? He? Sen şu kafayı çeksin kafayı. Bak kafa göründü mü? Kafaya benziyor.
Soğuk insan dişi arıyor ya.
Tut bizi çek. Soğuk musun?
Soğuk mu?
Oo. Çekiyor kamera tam bir şey ama çeksin.
Hay gözünü seveyim. Ali abi sen de bir kameraman duruşu da var ha ben sana söyleyeyim.
Var var var.
Sana bu gençken artist Ali mi diyorlardı?
Ya.
Halen öyle diyoruz. <laughs> Ne genç gene ya. Değil mi? Halen diyoruz.
Gel fotoğrafları göstereyim sana.
Göster gülüm ben sanki senin gençliğini hatırlayamıyormuşum gibi bana ne fotoğraf göster. Ben seni 40, 40 yıldır ben seni tanıyorum.
Ne de o zaman ne gösteririm o zaman?
Sen bana.
O zaman daha ne gösterin o zaman? Bir daha göster.